Umurhan ise Sayın Eroğlu hem ilimize hem ülkemize hayırlı hizmetler yapacaktır, hizmetler artarak devam edecektir şeklinde konuştu.
22. dönem ilimiz için buruktu ama 23. dönem bakanlık verilmesi mutluluk verici diyen Kamu-Sen İl Temsilcisi Abdullah Umurhan, Eroğlu İSKİ ve devlet su işlerinde hedeflerini tutturmuştur, bakanlık görevini de en iyi şekilde yapacaktır dedi.
22. dönemde milletvekillerimizin bir tanesinin veya iki tanesinin bakan olamaması nedeniyle Afyon buruktu, üzgündü. 23. dönemde Sayın Veysel Eroğlu'nun, milletvekilimizin bakan olması Afyon kamuoyuna gerçekten mutlulukla karşılanmıştı. Veysel Bey'in gerek İSKİ'de gerekse devlet su işlerindeki çalışmalarını, başarısını, azmini biliyoruz. Hedeflerini tutturduğunu biliyoruz. Bu noktadan değerlendirildiği zaman hem ilimize hem Türkiye'ye hayırlı hizmetler yapacağı noktasında düşüncelerimiz hakimdir. Kendisini Allah utandırmasın. Bakanlık görevinde yüz akıyla çıkacağını, Afyonkarahisar'ımıza hizmetlerinin artarak devam edeceğini, Türkiye'ye hizmetlerinin artarak devam edeceğini tahmin ediyoruz. Allah yar ve yardımcısı olsun diyoruz.
Eroğlu'nun bakanlığa atanması